Sıradaki haberimiz kadın izleyicilerimizi yakından ilgilendiriyor. otuz santimden uzun saçlarınız varsa Kanser Savaşçıları Derneği sizi bekliyor. Çünkü saçınız kanser tedavisi sırasında saçlarını kaybetmiş bir hastanın peruğu olabilir. İşte ayrıntılar.
İnşallah bir kızımız taktığında dökülen saçları yerine bunları saçında gördüğünde çok mutlu mesut sokağa çıkacak. Daha ne isterim ki?
Kesilen saçlarınızın çöpe atılması yerine bir kanser hastasının yüzünü güldürmesini istiyorsanız yapmanız gereken şey Saçım Saçın Olsun projesine destek vermek.
Ben saçlarımı çok seviyordum ama şu an bunu yapmaktan çok daha mutluyum ve saçlarımı daha çok seviyorum.
Kanser Savaşçıları Derneği'nin üç ay önce başlattığı projeye destek veren kadınlar gönüllü kuaförlere giderek saçlarını ücretsiz kestiriyor.
Proje için saçımızı bağışlamak istiyoruz dediklerinde ben kendi müşterimi bekletip direkt onlara öncelik veriyorum. Küçük de bir katkımız varsa eğer bizi çok mutlu ediyor. Çünkü elimizden tek gelen şey bu.
Toplanan saçlar peruk haline getiriliyor, derneğe başvuran kanser hastalarına ulaştırılıyor.
Model istekleri ve baş ölçülerine göre e, yapılıyor bu peruklar.
Doğal saçtan yapılan perukların maliyeti hayli yüksek. Sentetik peruklarsa sağlıksız. Projeyle kanser hastaları hem gerçek saçtan yapılan peruğu ücretsiz temin ediyor hem de sağlıklarını koruyor.
Kemoterapi sürecinde bağışıklıkları düşebiliyor. E, bu nedenle kullandıkları her şeyin aslında e, kolay temizlenebilir olması gerekiyor.
Kanser Savaşçıları Derneği Başkanı Aslı Ortakmaç ve yirmi bir yaşındaki kızını üç ay önce kanserden kaybeden Ayşe Filiz de saçlarını hiç düşünmeden bağışlayanlardan.
Kızımı yaşatamadık, olmadı. Ben de onun anısına bu saçları kestirmek istedim. Dökülenlerin duygularını düşünmek lazım. Ben de kızımın saçını takıp beraber çıkıyorduk ve çok mutlu oluyordu.
Bir tanı sahibinin saçları olacak. Saçım saçını birinin saçı olacak. Ne mutlu bana.
Proje kapsamında bugüne kadar otuz kanser hastasına peruk sağlandı. Ancak sırada bekleyen elli hasta daha var. Perukların onlara da bir an önce ulaştırılması için bağışçı sayısının artması bekleniyor.
Ortalama iki kişinin veya üç kişinin saçlarından toplam elde ediliyor bir peruk. Ne kadar artarsa bağışçı arkadaşlarımız o kadar yardım etmiş olacağız ve o kadar insanı sevindireceğiz.